Merhaba, ben Ece Çavuşoğlu. Bugün sizlere kendini sektöre hazırlamak isteyen tasarımcı adaylarımız için hazırladığımız Formation Intensive Online programımızdan bahsetmek istiyorum. Şimdi online dediğimiz zaman tabii ki öğrencilerimizin ilk sorusu şu oluyor. Sınıf dersiyle aynı verimi alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Derslerimiz yine aynı içerikte devam ediyor. Sektöre hazırlamak demiştik. Her şey sıfırdan başlıyor. Herhangi bir çizim yeteneği veya daha önceden bir tecrübe kazanmış olmalarına gerek yok öğrenci adaylarımızın. Tamamen sıfırdan başlayarak, vücut bazıyla başlayıp sonrasında her bir ürünü tek tek proje olarak işlediğimiz bir programdan bahsediyoruz. E, dijital çizimleri öğreniyoruz, renk bilgisini öğreniyoruz. Etek projesi, gömlek projesi, elbise projesi, tayyör projesi ve casual projesi olmak üzere çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Kendini sektöre hazırlamak isteyen tüm tasarımcı adaylarımızı bu programa bekliyoruz.